Spider-Man çizgi romanlara baktığımız zaman çok çeşitli bir karakter. Özellikle bu çeşitlilik düşman anlamında geçerli. Ve diğer süper kahramanlara nazaran Spider-Man'in düşmanlarının çoğu popüler düşmanlardır. İzleyici onun çoğu düşmanını tanır ve severler. Ellerinde Spider-Man haklarını bulunduran Sony de izleyicinin bu zaafından yararlanarak para kazanmaya devam ediyor. Venom filmlerini çektiler ve şimdi çok daha fazlası geliyor. iki bin yirmi dört yılına kadar Spider-Man'in kötülerinin filmleri dahi dokuz tane Spider-Man filmi gelecek. dokuz yahu dokuz, hani dile kolay dokuz tane. dokuz koca film lan. Vallahi ne diyelim, helal olsun Sony Reis, ekmeği yemeyi başarıyorsun. Umarım bu filmleri biraz daha güzel yaparsın da ekmeği en azından hakkınla yersin. Gelin iki bin yirmi dört yılına kadar gelecek olan dokuz tane filmden bahsedelim. Ha şunu da söyleyeyim, bu filmlerden yedi tanesinin çıkacağı kesinleşti arkadaşlar. Fakat ikisinin çıkıp çıkmayacağı belli değil. Ona göre değerlendirirsiniz artık. Neyse daha da uzatmayalım. Siz abone olup like attıysanız gelin videoya geçelim. Bahsedeceğimiz ilk film çok yakın zamanda çıkacak olan Morbius filmi olacak. Elbette ki o film daha çıkmadığı için bu listeye dahil tabii ki. bir Nisan tarihinde Morbius filmini izleyeceğiz ve gitgide benim heyecanım artmaya başladı arkadaşlar. Elbette ki Morbius karakterini de izlemek isterim fakat benim heyecanımın sebebi Morbius karakterinden ziyade Andrew Garfield'ın Spider-Man'inin bu filmde görünüp görünmeyecek olması. Onu bu filmde görmeyi çok istiyorum ve olup olmayacağını o kadar çok merak ediyorum ki hani bir an önce bu film çıksa da bir görsek artık ne olduğunu diye düşünüyorum. Eminim ki sizler de sırf bu sebepten ötürü Morbius için çok heyecanlısınızdır. Az kaldı efendim. Kendisini bir Nisan'da izleyeceğiz. Yine bu yıl gelecek olan bir tane daha filmimiz var. O da Across the Spider-Verse Part bir olacak. Into the Spider-Verse animasyon filminin devamı elbette. Onu da bu yıl göreceğiz ve eminim ki o film çok iyi olacaktır. Hani bazı filmlere güvenmezsiniz ya, acaba devam filmlerinde batırabilirler mi falan diye düşünürsünüz. Fakat bu filmde öyle bir şey yok arkadaşlar. İlk film o kadar iyiydi ki ikinci filmin de ben çok iyi olacağına eminim. Tabi başka bir ekip gelmezse, yönetmen ve senarist değişmezse yani. Tabii bir de bu filmin part ikisi olacak. O da iki bin yirmi üç veya iki bin yirmi dört yılına gelecektir. O yüzden kendisi de listemizde. Yani anlayacağınız şu anda sizlere toplamda üç tane Spider-Man filmi saydım. Geriye altı tane kaldı. Ve eminim ki altı tanesinden bazılarını duymadınız, şimdi öğreneceksiniz. Tabii ki iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında kesinlikle gelecek olan Spider-Man dört filmi var arkadaşlar. Spider-Man No Way Home'da yarım bıraktığımız hikayeyi devam ettirecek tabii ki. Bu sefer bu film için çok heyecanlıyım, onu söyleyebilirim. Spider-Man artık tek başına kaldı. Onu kimse hatırlamıyor ve yardım edebilecek kimsesi yok. Tek başına savaşmak ve mücadele etmek zorunda. Bakalım artık Spider-Man'in başına neler gelecek. Yönetmeni de Sam Raimi yaptılar mı bu film tadından yenmez gerçekten. Gelecek olan bir diğer filmimiz ise Kraven filmi olacak. Sony kötü adam filmlerini çekmeye devam ediyor. Venom, Morbius, şimdi de sıra Kraven'a geldi. Kraven karakterini Avengers Age of Ultron filminde izlediğimiz Quicksilver'ı canlandıran Aaron Taylor Johnson canlandıracak. Oyuncuya güvenim tam ama Sony'ye pek güvenim yok ama umarım yine de filmi güzel yapabilirler. Sony kötü adam filmleri çekmeye devam edecek bu arada. Kraven'dan sonra başka bir tarihte Rhino filminin geleceğini de biliyoruz. Yavaş yavaş Sinister Six kurulmaya başlandı işte. Rhino'nun iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Ama Rhino filmi de gelecek, onun da haberini vermiş olalım. Sonra yine Sony'den bir kötü adam filmi daha gelecek. Bu da Venom'un üçüncü filmi olacak elbette.
Ve şöyle şaşırtıcı bir şey de var. Venom'un üçüncü filmi Multiverse'ü konu alacak. Yani paralel evrenleri konu alacak. Bu da demek oluyor ki Venom'un üçüncü filminde Andrew Garfield'ı ve Tobey Maguire'ı tekrardan görebiliriz. Yani senaryo tekrardan No Way Home'daki gibi olabilir demek istiyorum. Sonuçta Sony çıkıp bunu kendi söyledi. Biz bu işi Multiverse'e dayalı yapacağız diyerekten. Belki de Sinister Six'i bir araya getirecek olan film Venom'un üçüncü filmi olabilir. Daha sonrasında Madame Web isimli filmin geleceği duyuruldu. Madame Web'i bilmeyenler vardır elbet. Ben de tam olarak bilmiyorum ama hatırladığım kadarıyla şöyle bir karakterdi. Kendisi çoklu evrenleri yöneten bir karakter diye biliyorum. En azından Spider-Man'lerin çoklu evrenini yönetiyor diye biliyorum. Yani aklımda öyle kalmış. Daha iyi bilenler varsa yorumlarda beni düzeltirlerse sevinirim. Kendisine kalp atıp sabitlerim belki de. Madame Web'in dışında bir film daha gelecek ki onu çok büyük bir heyecanla bekliyoruz. Yine kendisi kesin değil ama bence kesinleşti gibi gibi. Tabii ki de The Amazing Spider-Man üç filminden bahsediyorum. O filmin de iki bin yirmi dört yılına kadar veya tam olarak iki bin yirmi dört yılında çıkmasını bekliyoruz gerçekten de. Yani ben buna canı gönülden inanıyorum ve eminim ki sizler de inanıyorsunuzdur. İnanmıyorsanız bile inanmaya başlayın çünkü gerçek olmak üzere. Andrew Garfield geri dönmek için çok istekli. Hayranlar da çok istekli. E Sony de parayı sevdiği için illaki o filmi çekecektir, merak etmeyin. Bunun dışında iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında gelip gelmeyeceği belli olmayan bir filmimiz daha var. O da Sinister Six filmi. Yani Sony bu kötü adam filmleri boş boşuna çekmiyor. Elbette ki onları Sinister Six filminde birleştirecek ve o filme Spider-Man'i de koyacak ve bütün düşmanları kapıştıracak. Sony bu kadar filmi nasıl yetiştirebilecek, nasıl yetişecekler gerçekten bilmiyorum. iki bin yirmi iki yılını es geçersek adamların iki bin yirmi üç yılında Kraven filmini yayınlayıp Madame Web filmini yayınlayıp Venom filmini yayınlamaları lazım. Daha sonrasında ise iki bin yirmi dört yılına Amazing Spider-Man üç, Rhino ve Sinister Six filmini sıkıştırmaları lazım. Ancak bu şekilde yetişebilir bu program. Benim kafamdaki sıra şöyle arkadaşlar aslında. Bir tane bu yıl Morbius'u izleyeceğiz, animasyon filmini izleyeceğiz falan. Hadi bu yılı es geçelim. Kraven filmini iki bin yirmi üç yılı içerisinde izleriz bence. iki bin yirmi üçte Venom yerine Madame Web filmini izleriz. Daha sonrasında iki bin yirmi üçe bir film daha sıkıştırırlar. Oraya da Rhino filmini koyarlar. Sonra iki bin yirmi dörtte The Amazing Spider-Man üçü görürüz. Daha sonrasında Venom'un üçüncü filmini görürüz. Ondan sonra da en son Sinister Six filmini görürüz. Benim kafamdaki plan bu şekilde. Filmler birbirini ancak bu şekilde doğru şekilde etki edebilir diye düşünüyorum. Tabii ki de sizlerin veya Sony'nin planı başka olabilir. Yine sizce bu filmler hangi sıraya çıkacak, bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Söyleyeceğim şeyler böyleydi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.